Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Like atıp abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bütün bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yeni bir zırh yapacağız. Güzel bir zırh. Veya kazma yapalım ya, daha iyi olur. Aynen, yeni bir kazma yapmak istiyorum arkadaşlar. Elmas kazma. 1, 2, 3 yaptık. Ondan sonra balta olabilir. Balta yapacağım. Bir tık daha iyi oldu. Buna da kürek yaparım en kötü. Hı-hı. En kötü kürek. Dur. Kürek yapalım. Yaptık. Bir elmasımızı buraya koyalım. İki elmasımızı. Hı. Şunu şuraya koyacağım arkadaşlar. Sobamız yokmuş. Şuraya soba koyalım. Bakın arkadaşlar, yeni mod harita ekledim. Gördünüz mü? Daha iyi oldu. Şimdi çubukları buraya koyacağım. Bu burada kalsın. Arkadaşlar yeni kılıcımızda, baltamızda böyle yeni balta bakın. Şekli böyle. Animasyon da böyle bakın. Feci. Hemen gidiyoruz hızlıca. Demirlerimizi bir pişirelim arkadaşlar. Demirlerimiz. Atalım demirleri. Hemen 14 taneymiş. Hızlıca 15 tane koyalım. Yağmur yağıyor, yatalım uyuyalım. Bir sadece gece yatabilirsiniz diyor. Yağmurda uyuyabilirim normalde. Yok. Tamam. İnşallah zombiler çıkmaz. Tamam. Şimdi nereden yatabilirim? Uyumam lazım ki. Şey yapmam lazım. Hadi. Hadi. Yok. O zaman gidiyorum ben ya. Yağmurda yürüyelim. Şu arabalarını. Hayır hayır hayır. Tek yersiniz ki. Hadi. Tek yedin. Tek attım hepsine. Bir şey yapamadılar. O ne be? Canavarlar çıktı. Canavarları halledeceğim. Hadi gel bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Seni kestim. Kestim. Ne oluyor? İçinden bu çıktı galiba. Canavar mısın sen? Yok abi, değilmiş. Tamam, şöyle bir şey yapacağım ben. Sabah gideyim ki madene birazcık daha iyi olsun. Zombiler çıkacak, bu yağmurda duracağı yok. Ne güzel hava, yağmurlu. Şimdi bir yatalım uyuyalım, yağmur bitsin. Biz de Ya uyumak istiyorum. Niye uyuyamıyorum? Tamam, seti yapmaya çalışalım arkadaşlar. Yeni setimizi yapalım en azından. Hadi bakalım. Yeni setimizi yapalım. Pantolonumuzu giyelim. Giydim. Yeni pantolonumuz. Ben gidiyorum. Gidiş. 14 tane olması lazım. Burada niye 5 tane var? Ha, 7 7 gitti, 14. Yani okey. Ben gidiyorum. Madene gideceğim ya. Hemen gidelim. Arkadaşlar destek olursanız çok sevinirim. O kadar uğraşıyoruz, emek veriyoruz videolara. Destek olmayı da unutmayın videolarımıza arkadaşlar. Emek verin, emek veriyoruz. Şimdi hemen başlıyoruz. Oo, kömür. Kömür ihtiyacımız zaten vardı. Bayağı kömür. Güzel. Kömürleri toplayalım. Topluyoruz. Güzel, bayağı güzel. Aynen. Kaç kömür kastık? 41 tane. Yani bayağı kömür kasarsak iyi olur. Hop. Yağmuru kapatmam lazım. Yağmur gelmesin. Aynen, oh, yağmuru da kapattık. Hızlıca kaçıyoruz yağmurdan. İskeletler var. Hadi gel buraya. Tek yedin. Öldürdük. Dikkatli oynarsam ölmem. Hadi gel buraya kardeş. Hadi tek yedi o da. O da tek yedi. Tamam. İskelet işlerini halletmem lazım. Nasıl halledeceğiz ki? Tek yedi o da. Herkesi öldürüyoruz arkadaşlar. Gel buraya bakalım. Hadi. 3 vuruşta öldü. Bir fark eden bir şey olmadı ki. 1,5 kalbim gitti ya. Oy, demirler çok iyi. Biliyorum. Demir cennetine geldim bugün galiba. Hop. Bayağı demir kastık. Şimdi bu taraflarda ne var? Gel buraya bakalım. Tek yedi. Gel gel gel.
O da tek yedi. Tamam. Karnımızı da doyurduk. Şu an okçu falan yoktur. Yok galiba. Hop. Demirleri topluyoruz. Buradan da alalım. En azından demirleri toplayalım hızlıca da. Topla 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 topla, demirleri de toplayalım. Tamam. Kaç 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 kaç. Kaç abi. Hayır hayır. Ne yapacağım bilmiyorum. Hayır. Arkadaşlar kusura bakmayın. Harbiden gitti ya. Ne yapacağım bilmiyorum şimdi. Kusura bakmasınlar, ben de oraya kadar yürümeyi kursu istemiyorum. Yo, game mode'da gidip alacağım eşyalarımı. Kusura bakmayın. Yani uğraşamam onunla. Bir de nasıl ölebiliyorum? Nereye ölmüştüm? Neredeyiz? Neredeyiz? İnelim inelim. Hemen şöyle yapacağız hızlıca. Son öldüğüm yer neresi? Son olduğum yer neresi acaba? Hemen çıkalım buradan, gidiyoruz. Ev burası. Öldüğüm yer neresi ama gözükmüyor. Yanlış yeri kazdık çünkü, bilmiyorum arkadaşlar. Eşyalar gitti ya. Uğraşamam, gitti şimdi. Ne yapacağız? Game mode'dan alacağız artık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu vardı benim zaten. Bu da vardı. Küreğim de vardı. Yemek alacağım. 20 tane gitti onun yerine. Altın elma almak istiyorum 20 tane onun yerine. Bir etin yerine. Bir de zırhım vardı. Pantolon muydu aynen. Bir de meşalem vardı. Kömür 44 taneydi. O yüzden 64 tane almak istiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yok, ölüyoruz. Ondan sonrası gidiyor eşyalarımız. Onun yerine şey yaptım. Hemen bunu aldım. Tamam, bitti zaten ya. Hemen ben geçeyim Survivor'a da. Mode Survivor. Tamam, artık eşyalarım gitmez bir daha. Hemen yatalım. Uyuyalım arkadaşlar. Çok iyi.
7 tane demir. Şimdi bu 7 tane demirle yetmeyecek. Kaç tane bir demir daha bulursak 8 tane zırh yapabiliriz. Yaptık. Evet, zırhımızı yaptık. İnelim madene bakalım. Son öldüğüm yere de uğraşamam. Gitti orası artık da bulunmaz. Kır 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 kır. Madende neler bulacağız bakalım arkadaşlar. Yemeğimizi de yiyelim. Aç kalmayalım da. Demir miydi o? Yok. Hadi bakalım. İniyoruz arkadaşlar. Hop hop hop. İnelim. İniyoruz maden arkadaşlar. Oy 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 oy. Demir bulabiliriz bugün belki. Bakın arkadaşlar. Kaçıncı kattayız? 8. kattayız. Burada demir olması lazım. Eksi 8'de zaten eksi 8, eksi 8 elmas demek. Hadi. Elmas yok mu? Bugün. Elmas olması lazım. Hadi. Yok galiba. Hadi elmas yok mu acı ya? Yok galiba. Yok. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Setimiz böyle arkadaşlar. Böyle yaptık. Demir kastık 19 tane. Onu da düşürdüm. Kusura bakmayın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.